Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Süper Lig maçlarıyla devam edeceğiz. Şimdi yarın Galatasaray Alanyaspor var arkadaşlar. 1.5 üst 2.5 üst olacağını düşünüyorum ama Galatasaray'ın daha önde olduğunu düşünüyorum. Beraberlik de olabilir ama Galatasaray'ın yine bu maçı yeneceğini düşünüyorum yani açıkçası. Beraberlik olma şansı da var. Dediğim gibi 3 üst 2.5 üst. Eyüpspor Göztepe arkadaşlar. Göztepe daha önde gibi. 1.5 üst olur bu maç. CS 0-2 de olur. Gaziantep Samsunspor arkadaşlar 1.5 üst ya da Samsun yener olabilir arkadaşlar. Karabük Trabzonspor arkadaşlar. Trabzonspor'un alacağını düşünüyorum ama 1.5 üst ya da CS 0-2 oynayabilirsiniz. 50 100 liralık oynamaya devam edeceğiz bu arada. Hani üstü sizin şeyinizde. Teşekkür ederim tebrik mesajlar için. Devam edelim. Konyaspor Başakşehir 1.5 üst arkadaşlar. CS 0-2 1-0 şeklinde oynayabilirsiniz. Rize Spor Kasımpaşa arkadaşlar. 1.5 üst Kasımpaşa'nın alacağını düşünüyorum. CS 0-2'de oynayabilirsiniz. Yaşar Kayserispor 1.5 üst arkadaşlar. Fenerbahçe Antalyaspor 1.5 üst. CS 1-0'da oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Beşiktaş Kocaelispor CS 1-0 1.5 üst ya da 2.5 da olur. Yani ondan sonra arkadaşlar şimdi bugünkü maçları zaten anlatmıştık. Şuradaki maçları. Roma, işte Genk ve şey. Arkadaşlar ona çok şey yapmayacağım. Bir de şey söyleyeyim. Şimdi şu maçlara da bir bakalım arkadaşlar. 30'undaki maçlara. Gerçi onun için daha erken. Ben şey söyleyeyim size. Kupa maçı. Kupa maçı. Değil bir dakika. Hı. Ha, onlar da bitmiş zaten. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim takip mesajlarınız için. Diğer maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.